Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Şimdi biz yatıyoruz. Yarın okuldan dönünce video çekelim, görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi annem beni okuldan aldı. Siz okula gidiyor musunuz? Gitmiyor musunuz? Yorumlar yazın. Aşağıdan like atın. Ben harfleri arkadaşlar ben harfleri öğreniyorum. Sonra da size şimdi okuldan dön döneceğim. Arabayla şimdi gidiyoruz. Pazartesi yarın okula gidiyorum. Sonra iki gün tatilim arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar siz de neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi yolu göstereceğim size arkadaşlar. Ve yolu göstereyim mi arkadaşlar? Göstereceğim artık. Hadi bay bay. Bye. Arkadaşlar burada videoyu kapatacağım şimdi. Şimdi Esin arkadaşım oradaymış. Gidiyorum. Ben sonra gelince video çekerim arkadaşlar. Bay bay. Bak öndeki Esin. Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar biz gidiyoruz. Eğer sonra gelince arkadaşlar markete gidiyoruz, unuttum.
Markete markete arkadaşlar markete gidiyoruz.
Şimdi gidiyoruz. Şimdi sonra sonra gelirsem de çekeriz arkadaşlar yani. Ve arkadaşlar burada video kapatın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bay bay.
Arkadaşlar bak like atın. Like atın valla. Biz şimdi markete gideceğiz. Markete geldiğimizde video gene açarız. Oradan bir like atın. Yani Emir'in söylediği gibi like atın.
Peki abone olmayı.
<laughs> Abone olma, olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Biz burada kapatıyoruz videoyu.
Arkadaşlar kapatıyoruz. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi video açtık. Şimdi yiyeceğimizi aldık.
Aldık. Şimdi şimdi arkadaşlar geldik. Şimdi yemeğimiz yapmış.
Emir'in annesi şimdi tatlı yaptı. Onu yiyeceğiz.
Çok güzel arkadaşlar, yiyeceğiz. İsterseniz sizin yanınızda yiyebiliriz.
Bir de bir de pirinç yiyeceğiz. Bir de Cheetos'umuzu yiyeceğiz. Doritos.
Arkadaşlar şimdi fırında bukanı ısıtıyoruz.
Ondan. Ha, pirinç oğlum, pirinç koyalım.
Göstereyim gelin. Pirinç.
Pirinci ısıtıyoruz.
Arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Şöyle biz Japonya'dayız. Japon, ondan Japonca yazıyor. Olmuş. Yanlış mı? Arkadaşlar olmuş bakın.
Aha arkadaşlar olmuş.
Olmuştur. Allah.
Şimdi yiyoruz.
Yandım. Arkadaşlar yandım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yiyoruz.
Tatlı çok güzeldi. Tatlıyı bitirdik.
Aha.
Pirincin de tadı çok güzeldi. Tatlının da tadı çok güzel.
Aha.
Pirinci bitirdiğimizde Cheetos'umuzu yiyeceğiz.
Aha.
Görüyoruz.
Şöyle bir iyice göstereyim. Es iyice göster.
Bakın gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi biz bunu yersek Doritos'u yeriz.
Aha.
Sonra kapatacağız videoyu. Yani şimdi kapatırız belki. Sonra Doritos'umuzu açtığımız zaman video açarız. Video şey Cheetos'umuzu da bitirdiğimizde video kapatırız. Sonra gene çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar pirincimizi bitirdik.
Şimdi yiyoruz.
Şimdi Doritos'umuz yok. Bakın. Arkadaşlar Helin. Arkadaşlar çok tatlı.
Aha.
Emir'in kardeşi çok tatlı.
Aha. Arkadaşlar ben kardeşim.
Evet arkadaşlar şu anda yeni uyandı. Ondan ondan bakamıyor. Bize bakıyor.
Arkadaşlar yemekleri yürümeyi biliyor. Şey, şey neydi? <laughs> Şey yemeği biliyor. Is, beni ısırmayı biliyor. <laughs> Arkadaşlar göstereyim ısırmayı. Isırmıyor arkadaşlar, daha yeni kalktı o yüzden.
Arkadaşlar yeni kalktım. Arkadaşlar şuna bakın. Çok tatlı.
Hı hı.
Arkadaşlar.
Ah.
Arkadaşlar Helin bir yaşında. Bakın görüyorsunuz. Nasıl büyüyor.
Merhaba arkadaşlar, şimdi öğreteceğim. Göstereyim size. Önce A.
Arkadaşlar A biliyoruz. Yani.
Dur arkadaşlar şurada.
Bir tane daha harf eksik.
Nasıl? Arkadaşlar şimdi B çiziyorum.
B. Arkadaşlar bu
Olmadı.
bu B değil mi? Tamam B bu.
Arkadaşlar yaptım.
Arkadaşlar bu B.
Arkadaşlar başka neydi?
Şimdi arkadaşlar.
Aa başka C'ydi. C.
Şöyle.
C.
Şöyle. E.
Arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar yapıyor.
Merhaba arkadaşlar, şimdi şimdi ben okuma yazma öğreneceğim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve de yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz, görüşürüz. Hoşça kalın. Gözlerinizden bir de çok çok öpüyorum. Bay bay.